Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber boyama challenge yapıyorum. Ben şöyle kaplumbağayı seçtim. Poyraz kaplumbağayı.
Gösteriyorum.
Bunu seçtim arkadaşlar. Şimdi boyayacağım. Evet, şimdi ben ilk şuradan koyu yeşili alıyorum. Ve şuraları boyuyorum bakın. Şöyle. Şöyle boyuyorum.
Biz şu tarafa geçelim.
Arkadaşlar istediğiniz yere geçin.
Biz buraya geçelim.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, şöyle. Bu arada arkadaşlar hemen unutmadan kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer
Arkadaşlar ablamın kanalına bildirimleri de açın.
evet arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olursanız bizim yüklediğimiz videoları ilk sizin bulma şansınız olur.
Evet, yani abone olursanız ve zili açarsanız ilk siz bulursunuz bizim yeni yeni yüklediğimiz videoları.
Hadi Azra.
Evet arkadaşlar.
Evet, bu arada bu boyadığım resim için sizden yorumlar bekliyorum.
Evet arkadaşlar. Ablama böyle yanlış şeyler yaptığımı yorumlar yazın. Arkadaşlar bana da yazın. Bugün benim 3-4 tane video yayınlayacağım herhalde. 2 tane yayınladım.
Bak.
Abone olursanız ilk sizin görürsünüz videoları.
Merhaba arkadaşlar.
Ya karışmayın, gelen giden merhaba diyor.
Azra. Bak bunun parıltılı bak.
Arkadaşlar ablam kapalı mavi yaptı ama ben hep açık yeşil sanardım.
Kapalı mavi yapmadım. Arkadaşlar kapalı mavi yapmadım. Bu normalde koyu yeşil şuradakiler.
Şuradan göstereyim.
Bakın bunlar normalde koyu yeşil ama kameradan.
Açık yeşil.
Evet öyle tut bak, yakın tut arkadaşlar görsün.
Senin boyadığın yerleri göstereyim hep.
Şöyle arkadaşlar.
Gelen geçen bizim yanımıza geliyor. Gider misiniz?
Evet arkadaşlar şu an burası çok kalabalık oldu. Ben resmimi boyuyorum.
Şuna bak bak, şurada Azra var. Burada Zeynep var. Azra.
Arkadaşlar ben yani böyle boyadım. Bu arada siz şöyle yorumlara yazın.
Güzel oluyor ya.
Mesela Beren abla bir yeri yanlış yapmışsın. Mesela kaplumbağası olanlar, su kaplumbağası falan. Kaplumbağa besleyenler hemen bana söylesinler.
Bakın arkadaşlar bakın.
Ama ben yani kaplumbağayı böyle olur diye biliyorum.
Arkadaşlar ben de her yeri açık yeşil diyebilirim ama.
Aslında açık yeşil, her yeri açık yeşil olsun demedim. Yani biraz renkli olsun.
Bak ben her yeri açık yeşil, şu boncuklar kapalı yeşil sanardım her zaman.
Boncukları bence siyah.
Arkadaşlar ben dışarıdan kaplumbağa bulursam eve getireceğim.
<laughs> Annesi babası izin verir.
Makbule yengemlerin orada bulduydum. Annem büyük diye izin vermedi. Aslında şu kadar, bunun kadar bir şeydi.
Resimlerde böyle küçük göstermeye çalışıyorlar.
Ama normalde dev kadar oluyor.
Ben çok gördüm kaplumbağa. Mesela bir keresinde anneannenin evine giderken var görmüştüm. Anneannemle gelmiştik. İndik. Tam içeri girerken dışarıda siteye girerken.
Evet arkadaşlar bakın. Şimdi şu kalem küçük şu kadar bir şey çiziyorlar ama normal dev kadar.
Arkadaşlar bu arada şu noktaları gri sanmayın. Bunlar siyah.
Siyah arkadaşlar.
Kamera şey yapıyor.
Evet, kamera gösterdi.
Şimdi mor renk aldım.
Şuraları gözlerini yapsana.
Yok gözlemeyeceğim. Şimdi şu çiçeği boyayacağım arkadaşlar. Çiçek gibi. O otları niye boyamıyorum biliyor musunuz arkadaşlar?
Gibi.
Bakın burada bir çizgi yok.
Evet.
Oralar boş kalsın dedim.
Bir de arkadaşlar bakın şu otların altında şey yok. Oralar boyamayacağım ben. Ben boyamam.
Ya ben de boyamıyorum. Çünkü zaten her yer yeşil oldu ya. Şimdi şuradaki çiçek var. Çok tatlı.
Pembe çiçek. Değişik.
Yeah.
Çocuk dünyası.
Evet, hayal dünyası böyledir. Ben bir tane çok güzel boyadım Poyraz. Abla ne kadar güzel boyamışsın. Sen kesin ressamsın diyor.
Evet. Annesi.
Bu arada arkadaşlar şunu turuncu sanmayın, o pembe.
O pembe şöyle göstereyim. Arkadaşlar ben az önce dedim ki bence senin annen ressamda çalışıyor ama bizim geleceğimizi duydu mu kesin Teras Park'a gidiyor.
Ya illa annem baban ne çalışıyorsa senin yeteneklerin de ona bakacak diye bir şey yok.
Niye bakabilir? O seni doğurmadı mı? Abi senin annen eskiden forumda çalışıyordu.
Forumda mı?
Evet.
Yo, annem markette çalışıyordu.
Forumda da çalıştı bir kere. Çalıştı.
Orada başka bir tefal var. Orada da.
İşte orada çalıştı o. Ben gitti oraya, ben biliyorum.
Gitti ama ziyaret etmeye gitti.
Git. Hayır çalıştı. Patron da oradaydı.
Patronun kim olduğunu biliyor musun?
Biliyorum.
Kim?
Adını bilmiyorum ama.
Hayati amca.
Heh.
Arkadaşlar otu şimdi ben açık yeşil mi yapayım, koyu yeşil mi?
Hayır.
Şu bu arada koyu yeşil.
Bence şu açık yeşil yap.
Açık yeşil mi yapayım? Tamam.
Arkadaşlar siz yorumlara yazın. Keşke kapalı yeşil kullansaydım falan diye yazın siz arkadaşlar.
Evet. Ben Poyraz'ın önerisine gittim. Önerisine.
Size sordu ama ben söyledim.
Evet, çünkü siz şu an daha izleyemeyeceksiniz bile.
Yüklenince.
Evet.
Arkadaşlar olsun ya, olsun, bir şey olmaz. Siz yorumlara yazın. Kapalı yeşil kullanın diye falan.
Evet, şöyle gösterelim.
Arkadaşlar benim bazı videolarımda yorumlar açık, o yüzden bana abla bence sen de bazı yerlere yorumları aç ki ablam çocuklar yazabilsin.
Bakın.
Tamam mı? Arkadaşlar benim bazı videolarımda yorumlar açık. O yüzden bazı videolarımda yorum yazabilirsiniz. Zaten benim telefonum haber veriyor arkadaşlar. Biri yorum yazdı diyor. Gönderi veriyor bir şey. Ben bakıyorum zaten bazen.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben
Ben artık zaten arkadaşlar yorumları kapalı tutmuyorum. Her zaman açık tutuyorum arkadaşlar.
ne renk alayım?
Ver abla.
Göstereyim. Şu çiçeği boyayacağım şimdi.
Çiçeği yok.
Bu çiçek de yeni açıyormuş bakın.
Abla şu yazıları boyayacak mı?
Yazıları boyamayacağım.
Boyamadım. Boş. Bir tane çiçek kaldı sadece.
Evet arkadaşlar, videomuz bitmek üzere. O çiçeği de gri yapacağım.
Bu çiçeği yapınca bitiyor arkadaşlar videomuz.
Bakın gri. Bu arada bunlar kokulu kalem.
Aa arkadaşlar bu arada çiçeği çiçekli kalemle boyuyor.
Evet.
Yıldız mıymış o? Yıldızmış.
Çiçek çiçek.
Çiçek.
Bakın arkadaşlar.
Bunlar.
Bunun hangi türde çiçek olduğunu lütfen yazın.
Yıldız çiçek.
<laughs> Evet.
Hadi.
Şimdi dur dur. Evet arkadaşlar, resmim böyle oldu. Nasıl olmuş? Bence çok tatlı oldu. Bir tane de şöyle şimdi boyadığım var. Bakın.
Evet arkadaşlar ben ona demiştim.
İşte buna dedi Poyraz. Ütü çok güzel oldu. Ben ütüyü çok beğendim. Şöyle ilk mavi boyadım. Bir boşluklar bıraktım. Sonra mor şey yaptım. Böyle karıştırmış gibi. Masanın sandalye, masanın ütü masasının şeyini de öyle yapmaya çalıştım. Kızım da böyle oldu. Ter rengi olmadığı için maalesef boyayamadım yüzünü.
Olsun. Turuncu da olabilirdi.
Böyle oldu. Evet. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Bay bay.